Bu dersimizde ise arkadaşlar sizlere flash mesaj metodunu göstereceğim. Flash mesaj metodu dediğim sistem session'ı kullanarak kullanıcıya anlık olarak bir bildirim gösterme çeşididir veyahut da bir mesaj gösterme çeşididir. Şöyle yapalım. Public static function diyelim. Flash diyelim. Burada yapmamız gereken şey parametrelerimizi çağırmak. İsim bir ismimiz olacak. Session olarak kaydedeceğimiz isim olacak. İşte başarı mesajı, ana sayfaya git, hata mesajı. Bir de mesajımızı göstereceğimiz string olacak arkadaşlar. Şimdilik null tanımlayalım bunu. Evet. Ardından öncelikle böyle bir session kayıtlı mı değil mi kontrol edelim. Self diyoruz. Varsa daha önceden tanımladığımız varsa fonksiyonumuz ne? Böyle bir session kaydı varsa ismi buraya koyuyorum. Session'ın ismi. Varsa ne yapmamız lazım? Silmemiz lazım öncelikle. Şöyle yapalım. Session diyelim. Session diye bir değişken tanımlayalım şurada. Onu da self getir varsa bu session'ı öncelikle çağırıyoruz. Ne yapıyoruz? İsim çağırdık ve onu isim session'a değişkenine atadık. Ardından da self sil diyerek bu session'ı siliyoruz arkadaşlar. Session'ı siliyoruz. Session'ı da session değil tabii ki. Şuradan isim. Evet, session'ı siliyoruz. Tekrardan return session'a dönüyoruz. Boş olarak arkadaşlar. Şimdi ise eğer ki session yoksa ne yapacağız? Session'a değer atacağız. Self diyeceğiz. Yerleştir. Yerleştir. İşte şurası isim olacak. Virgül. Şurası da string olacak. Evet. Ardından da return diyerek boş bir string'e dönüştürelim. Sonuçta bir şeye dönmesi gerekiyor zaten. Evet. Burası tamam. Ardından da üye ol PHP'ye gelelim. Üyelik işlemi tamamsa tokenimizi falan aldıysak şurada tamam yazdırmak yerine burada tamam yazdırmak yerine şöyle bir şey yapalım. Ne diyelim? Şöyle yapalım. Session yerleştir. Session flash, pardon, flash. Öncelikle ki parametremiz mesela başarı mesajı olsun. Bu session kaydımızın, session'ımızın adı olacak. Yani o dersi uzatmak istemiyorum ama session burada ne yazacak? Başarı yazacak. Ve de bunu session olarak kaydedeceğiz böyle. Ardından da kullanıcıya bir mesaj göndereceğiz. O da işte başarı ile üye oldunuz mesajı.
Bunun için bu session'ı burada göstermeyeceğiz. Kaydettik. Mesajı burada göstermeyeceğiz. Ana sayfada göstereceğiz. Echo'latmadık. Şöyle yapalım. Yönlendirelim kullanıcıyı. Header diyoruz. Header location header index.php header location, H'sini küçük yapacağım yalnız. Büyük yaptım. Header location index.php. Ardından da index.php'mizi açalım. Şöyle yapacağız. Diyeceğiz ki if session varsa, ne session varsa, ne varsa ismine başarı adında bir session'ımız varsa ne yapacağız arkadaşlar? Ekranda yazdıracağız. Echo session flash, evet, session flash, bir dakika, echo session getir diyeceğiz. Session'ı çağıracağız. Başarıyı getireceğiz arkadaşlar. Evet, bunu ekrana yazdıracağız. Şimdi bakalım, bir kaydedelim. Gönderelim dosyaları. Şöyle yapalım. Kaydettik mi? Pardon ya, şurası flash olacak arkadaşlar. Flash. Evet, ekrana yazdıracağız. Sonuçta bir return yapıyoruz. Getir değil. Getirirsek sadece getirir. Flash session'ımızı ekrana yazdırıyoruz. Evet. Şimdi dosyalarımızı gönderelim. İndeksi gönderelim. Bir de class'ları göndereceğiz. Session'ı üye da göndermem lazım tabii ki. Üye da gönderdim. Ardından da class'larımı. Evet. Session'ımı da gönderdim mi? Tamamdır. Şimdi bir sayfamı yenileyeyim. Evet. İsim gitti şurada. Demek ki bir yerde bir şey yanlış yaptık. Yolda mı yanlış yaptık acaba diye bakıyorum. Session'ımıza bakalım. Evet. Şöyle hatamıza bir bakalım. Nerede hata yapmışız? Buton niye gözükmedi? Sayfa token'da mı hata var? Session 19'da. Session 19'da hata var. Evet. Session 19 2 nokta koymamışız. Session yeniden gönderelim. Evet. Şimdi bir yenileyelim sayfamızı. Evet. Görmüş olduğunuz gibi geldi. Şimdi PHP hocam kullanıcı adıyla üye oluyorum. Kullanıcı adım, şifremi giriyorum. Şifremi de yine ismime de yine PHP diyeyim, fark etmez. Üye ol butonuna tıklıyorum. Şunu kaldıralım. Başarılı üye olduğunuz mesajı geldi görmüş olduğunuz gibi ana sayfada. Şimdi ben bu ana sayfayı yenilersem session'ımı silecek. Çünkü zaten böyle bir session kaydı var. Ne olacak? Silince bu mesaj gidecek. Bakalım.
Evet. Bu mesajın gitmesi lazım. Demek ki evet, şöyle yapalım. Silme işlemini gerçekleştiremedik. Şurada iki nokta koymuşuz. Ay, 2 dolar işareti koymuşuz. Evet, ama çok hata yaptık. Yenileyelim tekrar. Evet. Session'ı da gönder. Evet. Servisi. Yeniden şöyle yenileyelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi gitti arkadaşlar. Buraya tıklayınca olmuyor demek ki. Yenilemek lazım sayfayı. Görmüş olduğunuz gibi session'ımız gitti. Tekrardan denerseniz yine aynı şeyi verecektir size. Mevzu ne burada? Flash olarak kullanıcıya bir session ismi, bir de session mesajı veriyoruz. Session varsa onu siliyoruz. Session yoksa session ekrana yazdırıyoruz. Session'ı kaydediyoruz pardon. Ne alıyor burada peki? İlk başta şurada bir session kaydı yapmış oluyoruz zaten yol PHP'de. Ve ana sayfaya yönlendirdiğimizde kullanıcı ana sayfada bu mesajı ne yapıyoruz? Flash metoduyla buradan echo atıyoruz. Ardından sayfayı yenilediğimizde fonksiyonumuzun gereği ne yapıyor? Siliyor flash'ı. Evet, bu dersimizde bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.